Radara nasıl gideceğim ben buradan? Radarı biliyor musunuz mu? Radara nasıl gideceğim? Radara nasıl gidebilirim ben?
Abi maşallah var vallahi.
Eyvallah. Ne yapıyorsunuz?
Abi turlamaya çıktık be.
Buraları biliyorsunuz mu?
Evet, hemen hemen.
Radara nasıl gideceğim ben buradan? Radarı biliyorsunuz mu?
Abi sende lastik olarak ne var?
Tabii abi.
Bridgestone.
Lastik S yirmi iki herhalde. Bunun stok lastiği ya.
Kırmızı motor var ya abi.
Allah abi.
Az önce virajda patladı.
Nasıl patladı?
Vallahi patladı.
Direkt ağaçlar uçtu abi.
Aa.
O yüzden biraz morali bozuk.
He.
<laughs> Benim abi ya bir kere gelmiş.
Ha.
Garibanlık.
Radara nasıl gideceğim?
Radar ama abi.
Ha.
Dümdüz devam abi, hiç sapma hiçbir yere. Sağdan devam edeceksin en son.
Hadi görüşürüz.
Ara gaz versene.
Ha. He. Çok verme ama. Hadi. Tamam hadi görüşürüz. Geç geç ha. Amca kolay gelsin. Radara nasıl gidebilirim ben? Ne? Amca bize ne dedi lan anlamadım. Taşacak mı geçti bizden amına?